Ben Hüseyin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sizlere güzel bir tane e, bir şeyler tanıtacağım. Arkadaşlar ilk önce bakın Quartz bloğu ve redstone karşı, karşılaştırıcısını alıyorsunuz. Sonra buradan yazıyorsunuz ki give aç e, Command block yazıyorsunuz. Sonra el aldığınız zaman elinize şimdi geldiği zaman aşağı bundan sonra bu arada bu birinci sene, sezonumuz. Her gün böyle kanallarda videolar çekeceğim. Neyse. Şimdi arkadaşlar birinci ilk önce bakın. Böyle ilk önce burayı açın ve buraya böyle girin. Aşağı buraya test for yazın. Sonra aç bu e, bunu yazıp aşağı e bunu yazıp altı aşağı bu, bu kadar. Şimdi bunu yazdığımız zaman böyle aşağı bakın. Hiç çalışmıyor değil mi? Görüyorsunuz. Durun. Durun. Görüyorsunuz böyle. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar bunu yeniledik de. Böyle. Ne? Arkadaşlar şimdi ilk önce ben bir video durdurayım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar devam edebilirim. Gördüğünüz gibi burada şeyler çıktı. Sonra arkadaşlar bakın. Burayı böyle yapın. E aşağı bu arada şu şeyi E yazmayacakmışız. R yazacakmışız böyle. Yani böyle oluşuyor. Kendi kendine kapatılıyor. Siz deneseniz olur yani. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bölümde kendimize buraya güzel güzel ev yapacağız. Ya da başka ben buraya kıracağım diye diğer bölümde kendime e, şey yapacağız. Belki de başka bir şey yaparız. Onu da size öğretiriz. Bu güzel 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 gözükmüyor burası ya. Durun.
Yani bu kapının tek açılmasını istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.